Meslek hayatımın en zor vakasıyla karşı karşıyayım. Bu adam belli ki beni çok yoracak. Bana 13-14 kesemi getir. Bu adamı en son ebesi yıkamış. 18-19'u getir, 18-19.
Adam burayı yıkacak, mis gibi AVM yapacak.
Hala ikna edemedin şu tella Cemil.
Şimdi buralar yıkılıp yerine yenisi yapılsa fena mı olur ya?
E fena olur tabii ya.
Hay ağzını öpeyim ya. Hayda. O açıdan değil ya. Ağzınızı niye öpeyim ki?
Satıyor mu la bacanak?
Ya satma! Anam adam gül gül öldü ya lan. Damadın ölüyor burada, senin aklın oynaşta.
Sümbül Hanım'ın en çok nesini sevdin?
Cinsiyetçi. Bir şey olmuyor ki, ucundan azıcık.
İspatlayın.
Tövbe estağfurullah.
Kitabın yanına koydum faturayı. Dinle devlet işleri birbirinden ayrı. <laughs> Para bulayım, ipoteği kaldırayım. Zaten hamamı da satmam.
E tamam o zaman para bulmak gerekiyor.
Bize iki tane balili kadın yeter.
Hamamımıza Balili hatunları getirmeye karar verdim.
Tam amına kodumun tella.
Gusül abdestini asıl hamamda alırsanız...
Gerizekalı münafık. İstek fetva mı olur?
Kârın yarısını camiye bağışlasak?
Toplu halde gusül almamızın sevabı 1000 mislidir.
Gel Cenabet gel. İkinci gusülde indirim var. Oo gençler el işi dersinden mi çıktık?
Merhaba Kahraman abi.
Çıkarmayayım ben öyle. Lan oğlum durun gitmeyin lan, nereye gidiyorsun manyak mısın?
Kaçırın beni.
Saldırtma trapo üstümüze.
Bizim bağın şeftalileri. Yesene kardeş şifa niyetine tüylü tüylü. Ne oldu lan? Avradını görmüş eşeğe döndün.
Duyar mısın?
Anan yesin.
Şunu bir tutar mısın?
Beyler.
Bu yaptığınla bizi korkutacağını mı sandın?
Çarşı Pazar 27 Şubat'ta sinemalarda.